Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Ekim ayı tabak fallarınızı yapıyorum Balık Burcu. Birinci kanalımda var Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, biraz açıklama yaptıktan sonra falınıza başlayacağım. Tabii Ekim ayı 10. ev olduğu için kariyer, toplumsal statü, meslek, başarı, hedeflerimiz 10. evden. Bunları yaşarken tabii ki girerken Terazi burcundan 7. evden de ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik, mahkeme konuları biraz gündemimizde olurken yarısından sonra Akrep burcuna girecek. Bu da tabii dönüşüm, borç, kredi, ameliyat, miras, paylaşım konuları olurken tabii ki Başak burcundan günlük işler ve sağlık konuları da halen devam edebilir. Çünkü burası biraz ölüm evi de derler ama tehlikeli bir, yani hastalıklar çok fazla devam edebilir. Ama bir yandan da şu da var ki tabii ki burada terazinin o gezegeni Venüs olduğu için ilişkiler, para, aşk, sevgi, estetik, sosyallık, sanat ve lüksü yaşatırken burada akrebe geçiş yaptığımızda burada akrebin gezegeni de tabii ki Mars ve Plüton olduğu için Mars'ın o girişimi, canlılığı, tutku, enerji, agresiflik de var, biraz libido yüksek. Plüton'un da burada maritip gücü, dönüşüm, spiritüellik ve seks gelişim, kıskançlıkları da yaşatabilir bize arkadaşlar. Yoğun bunları yaşayabiliriz. Terazi burada öncü burç, akrep burada sabit bir burç. Terazi burcu dördüncü çakramız, akrep burada sakral çakra ikinci çakramız. Biri cinsellik, biri sevgi. Burada Mars'ın zaten verdiği tutku, enerji yüksek. Venüs'ün verdiği burada aşk, sevgi. Plüton'un verdiği seks ve gelişim, güçlülük, bilmem dönüşüm. Birbirlerini hepten tetikleyecek. Kiminin sevgilisi gelebilir arkadaşlar. Geri dönüşler yaşayabilirsiniz. Aniden aşık olabilirsiniz. Daha fazla birbirinize çok fazla tutku birlikte olanlar, insanlar daha fazla birbiriyle yakınlaşma çok fazla hissedebilir. Bu ay biraz daha bunları çok fazla tetikleyeceğini düşünüyorum. Peki Balık burcu, şimdi falınıza başlayalım. Falınıza baktığımda özellikle ya bir kendinizi burada biriyle birlikte bir iş yapabilirsiniz. Bir yaptığınız bir kursa yazıldınız ve yaptığınız işte biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza bir insanla bir bağ kurabilirsiniz. Bu bağ belki de sizin için ne bileyim daha böyle Ayrıyeten burada yakınlaştırabilir. Arkadaşlarınıza, ailenize yol gösterebilir veya onlar size yol gösterebilir. Birbirinize bir rehberlik yapabilirsiniz. Aile içinde fazlasıyla birbirinizi bir ne bileyim çevirmiş gibi böyle birbirinizi koruyup kollamak gibi konular gündeminizde olabilir. Yine arkadaşlarınızla, meslektaşlarınızla, ne bileyim yaptığınız işle fazlasıyla bir araya gelebilirsiniz. Fazlasıyla bir arada vakit geçirebilirsiniz. Sevdiklerinizle bir araya gelip çokça vakit geçirebilirsiniz. Yani daha fazlasıyla belki de evlisiniz, çoluğunuzla, çocuğunuzla daha büyük vakit geçirebilirsiniz. Yoğun onlara ilginizi, sevginizi verebilirsiniz. Ya burada aslında herkes de kendi yolunda olduğu gözüküyor ama birisi böyle arkaya dönmüş bir şey arıyor, birisi farklı, birisi aslında hepinizin farklı farklı özellikleriniz var. Farklı farklı karakterleriniz var. Ama bir araya geldiğiniz zaman çok harika vakit geçirebiliyorsunuz. Belki biriniz çok kilolusunuz, biriniz zayıfsınız. Birinizin işi çok farklı, diğerinin işi çok farklı. Birinin işte yaşı bu kadar, öbürünün yaşı daha küçük, öbürünün yaşı büyük. Her ne olursa olsun. Fiziki ve artık yaptığınız her neyse. Ama burada bu sorun değil. Siz bir araya geldiğiniz zaman bunlarla değil, sizin bir araya getiren bu enerjiyle ilgileniyorsunuz. Bu enerji size birbirinize çekiyor ve harika vakit, harika zamanlar geçiriyorsunuz. Çok güzel konuşuyorsunuz ve çok güzel anlaşıyorsunuz. Enerjileriniz tutuyor, muhabbetiniz tutuyor. Daha kendinizi coşkulu, heyecanlı hissediyorsunuz. Daha enerjik hissediyorsunuz. Daha eğlenceli hissediyorsunuz diyebilirim. Evet, yani kendinizi sevdiklerinizle veya ailenizle veya çocuklarınızla bir çerçeveye almış, koymuş gibi özellikle olabilir. Burada resim yapabilirsiniz bakın. Veya böyle bir sanat yapabilirsiniz bakın koyuyormuş ki. Ya resim ya sanat, işte bunlarla da ilgilenebilirsiniz. Genellikle Venüs'ün burada zaten verdiği sanat, lüks, bunları çok fazla hissedebilirsiniz siz. Aile içinde bir araya gelmek, sevdiklerinizle bir araya gelmek, yani arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yani kendi Ne demişler? Küçük artık küçük aile veya her büyük hiç fark etmez. Yani daha fazla sizin için onlar olacak bu süreçte. 10. ayda çocuklarınız çok yoğun olabilir. Yani bu belki bunu dışarıdaki insanların fazlasıyla almanız gereken insanlarınız var. Fazla insana gerek yok diyebilirsiniz. Yani biraz kendinizi kapamış gibi gördüm de diyebilirim. Kapatmış gibi gördüm de diyebilirim. Yani fazla açılmak istemiyorum. Fazla açıldığım zaman belki daha fazla para harcıyorum. Harcamam gereken kişilerim var. Veya işte şöyle böyle. Yani bu dönemde biraz kendinizi belki de biraz kısıtlama bölümüne de gidebilirsiniz de düşünüyorum. Bakalım birinci hafta Balık burcu, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta bakalım. Tabii ki burada Lenormand kartları aldım arkadaşlar. Biraz <laughs> o Mars'ın verdiği tutku, Venüs'ün verdiği aşk, sevgi, Plüton'un verdiği o seks bilmem ne. Artık dedim en iyisi aşk kartlarıyla da biraz katalım bakalım ne söyleyecek aşk kartları sizler için. Aşk var mı? Aa, aşk var mı derken evlilik var size, hatta aşkı bırak evlilik var. Ya burada bir evlilik olabilir arkadaşlar. Bu kart asa dörtlüsü evliliği de gösterir arkadaşlar. Ve birisi sizi çoktandır, uzun zamandır aklı sizde, yani gözü sizin üzerinizde zaten. Sürekli sizi gözleyen, izleyen bir kişinin olduğu gözüküyor. Sizi çoktandır beri izleyen bir insanın olduğu gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Böyle bir insanla bir yakınlık kuracaksınız. Evet, çevrenizle ilgili veya daha çok büyük bir mücadele içindeydiniz. Çok fazlasıyla belki de burada bazılarını hayatınızdan çıkardığınız gözüküyor. Ya da yaptığınız mücadeleyi kazanacağınız gözüküyor arkadaşlar. Kırıcı olabilirsiniz. Burada <clears throat> çekip hayatınızdan tamamıyla çok pardon çıkartabilirsiniz. Tamamıyla bu durumlarla ilgileneceksiniz. Aşk var arkadaşlar size, bakın. Ve köpek kartıyla geldi. Çok burada aşk, aşk, aşk var arkadaşlar. Belki de aşk duyduğunuz kişiyle kararlar alacaksınız arkadaşlar. Ona güveneceksiniz. Bakın tasmanızı zaten, ipi zaten ağzında size veriyor. Ve tamamıyla sizin elinizde olacak gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişiyle belki de daha önceden tanıdığınız bir arkadaşınızla tanıştırabilir. Ya da arkadaşlarınız, dostunuz sevgiliye dönüşebilir. Uzun ömürlü kararlar alacaksınız bu kişiyle ilgili 3. hafta gözüküyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Niye bu kadar hızlı anlatıyorum? Ben bilmiyorum. Çok hızlı anlatıyorum.
Dördüncü hafta biraz burada bir duraklama dönemi geçireceksiniz. Bu duraklama dönemi belki de bir şeyleri ayrıntılarda takılı kaldığınız için olabilir. Ya da bu ayrıntıların içinde detayları araştırıp bulduğunuz bu detayların bulduğunuz için kendinizi bir çaresiz hissedip bu çaresizlik belki de bir hareketsizliğe dönüşebilir arkadaşlar diyebilirim. Ama tabii ki bu dönem belki de aradığınız şeyleri bulabileceğiniz de gözüküyor. Biraz ayrıntılara bakarak bulabileceğiniz de gözüküyor. Siz de tabii bakış açınızı değiştirdiğince bu durumu çok rahat bir şekilde çözebileceksiniz. Tıpkı bir <clears throat> dedektif gibi çözebilme yolunu bulacaksınız dedi. Sadece belki şu anda bir duraklama dönemi yaşayabilirsiniz. Belki de bu olay mücadele ettiğiniz konuyla ilgili olabilir. Evet, çünkü burada bir mücadele ediyorsunuz. Gardınızı almışsınız, savaşıyorsunuz ve kimseyi burada affetmiyorsunuz. Size yapılan hiçbir şeyi affetmiyorsunuz. Kesip atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.